Merhabalar arkadaşlar. Ve bugün böyle bir açılım yapalım. Bugün Plüton böyle bir gezegen var. Kova burcuna giriş yaptı. Ve bu 20 sene sürecek. Ben bunun ilgili video çektim. Yani arkadaşlar bu hepimizi etkileyecek. Çok farklı bir zamana, farklı bir döneme giriyoruz. Oğlak burcundan çıkış yaptı Plüton ve Kova'ya giriş yaptı. Şimdiler en çok etkilenecek tabii ki Kova, İkizler ve Terazi. Üçüsü. O birler de yani yine de hepimiz etkileneceğimizi düşünüyorum. <coughs> Ve Kova, Koç'tan başlıyorum. Koç burcu nasıl etkilenecek? Tabii ki bu genel bir açılım arkadaşlar. Aşk konusu değişim olabilir koçlara. Bakın aşk olmayan koçlar, bekar koçlar, aşk arayan koçlar. Bakın çok ciddi duygular söz konusu. Yeni bir başlangıç olabilir. Eğer bekarsanız evlilik söz konusu olabilir. Eğer evliyseniz çocukların gelişi. Bakın sevgide doğan çocuklar. Mutluluk, aşk. Yani gayet düzgün aşk dönemi diyelim. Boğa burcu. Boğalara bakalım. Güçlenecekler, çok büyük başarıya ulaşacaklar. Yani size bir güç verecek, kuvvet verecek, başarı olacak, alacaksınız. Bütün dünya sizin ayaklarının altında alacak. Sağlıklı, güçlü, başarılı bir döneme giriyorsunuz. Yani sizin için en güzeli. Eğer küsseniz birisiyle barışma dönemi geliyor. Yani sizin için içindeki barış, yurtta barış derler hani. İkizler. İkizler burcu. Aşk ilgili ikizler, bakın siz çok etkileneceksiniz dedim, Kova, siz ve terazi. Aşk ilgili çok dikkatli olmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. Aldatıcı bir dönem. Bakın aldatıcı bir dönem olabilir. Yani birisine aşk olacaksınız veya sizin istediğiniz gibi olmayacak. Yani böyle hayal kırıklığı olabilir. Aşk konusu. Onun için ikizler çok dikkatli olun. Özellikle aşk konusu diye uyarı veriyor. Tabii ki bu bir genel. Herkesinki genel açılım, herkesinki ayrı. Ve yengeç. Yengeçlere bakalım. Yengeçler. Yengeçler sizin dua ettiğiniz <coughs> bir şeyler olacak. Hayallerini gerçekleşme dönemi. Mutluluk, saadet, nasıl diyeyim, bereket. Böyle bir döneme giriyorsunuz ve dua zaten bunun için ettiniz. Zaten yengeçler çok evcil. Evi seviyorlar, yuvasını seviyorlar. Böyle bir kişiler. Yani çok beğendim. Güzel yengeçler. <coughs> Ve Aslan burcu ve ben içindeyim.
Aslanlar. Wow! Yeni bir aşk. Aşk kapıları açıyoruz. Ve sonuna kadar bir aşk. <coughs> Ay çok pardon. Sonuna kadar bir aşk için olacağınızı düşünüyorum. Ve bu aşk için doğan bir çocuklar söz konusu. <coughs> Eğer evli aslanlarsınızsa sizin çocuklar evlenecek, torunlar dünyaya geliyor ve siz çocuğu dünyaya getireceğinizi düşünüyorum. Ama mutluluk, aşk, saadet, ay çok güzel. Aslanlar çok çektik hepimiz, artık saadet zamanı. Ve Başak Burcu, Başaklar. Başaklar bakın aşk konusunda, bu aşk konusu, konusu aşk. Sanki sizin içindeki hissiyatlara güvenin. Bakın hissiyatlara güvenin ki yanlış bir şey yapmıyorsunuz. Yanlış bir adım atmıyorsunuz. Yani aşk çok aldatıcı olabilir. Yani parasal konularda bir şeyler artıyor. Ama aşk konusunu lütfen kendi bakın, eğer hissiyat size diyor ki bu insan doğru değil. O zaman bu insanda ayrılır. Bu insana bir taviz vermeyin. İnsanlarla bu insanda görüşmeyin. Yani vakit kaybına gerek yok. Çünkü şöyle bir şey çıkmış ki sanki çok aldatıcı bir döneme gireceksiniz sizin için. Yani böyle bir dumanlı bir dönem. Tam anlayamayacaksınız ama hepsi bunlar aşk ilgili tabii ki. Tabii. Yoksa parasal konularda bir sıkıntı yok. Ve terazi. Terazi de çok etkilenecek söyledim. Dileğiniz oluyor. Evlilik, mutluluk, saadet söz konusu, aşk söz konusu, hamilelik, hamilelik kartı, çocuk kartı da bu çocuk dünyaya getirmek, hamile kalmak, evlilik, mutlu olmak. Parasal konularda çok güzel bir kart. Para durumu, yani bereketli bir döneme giriyorsunuz. Mükemmel. Teraziler mükemmel. Akrep burcuna bakalım. Akrepler. Bakın akrepler, bu anne kartı. Annelik ilgili bir şey yaşayabilirsiniz. Ya sizin anneniz bu, ya siz anne oluyorsunuz. Siz bir annelik duyguları söz konusu. Annelik sizin anneniz de olabilir. Yani onun ilgili bir düşüncelere kapılacaksınız. Onun ilgili bakın sizin evlatlar da olabilir. Onların geleceği için, onlar hazırlaması için, dünyaya getiren bir çocuk için. Mesela illa da anne değilsiniz, babasınızsa evladımın ileri nasıl olacak durumu? Ben evlat için ne yapabilirim? Bu tarz bir <coughs> dönem diyelim. Ve yay burcu. Yaylara bakalım. Yay aşk var.
Yaylar bakın, iki seçenek. Ya evlilik ya ayrılık, boşanma. Sizin iki tane seçenek söz konusu. Ya aşk evliliği yapacaksınız ya evlisinizse boşanabilirsiniz. Ve bu kaos, kaos kartı. Kaos hayatınızda yaratabilir. Eğer ayrılırsınız. Normalse eğer evlilik kararı verirsiniz, resmi nikah, çünkü burada resmi nikah da olabilir, boşanma da olabilir. İki seçenek sizin arasında çok önemli, çok kritik yıllar, öyle söyleyeyim. Ve hepsi sizin kararınızda. Bakın sizin kararınızda olacak. Çünkü bu sizsiniz, bu yaylar. Sizin kararınızda, siz karar vereceksiniz. Ya ayrılacağım ya evleneceğim. Ama ikisi de hayırlısını diyelim. Oğlak Burcu. Aşk var, evlilik var, mutluluk var, saadet var, hamilelik var. Ve bunu hissediyorsunuz, hissetmeye başladınız. Çünkü sizden çıktı. 20 sene sizin üzerine yürüdü bu Plüton. Sizi çok yani terbiye etti <laughs> diyebilirim. Sizi çok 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 rahatsız etti. Bu 20 yıl içinde bayağı sıkıntı yaşadınız oğlaklar. Bayağı bayağı. Artık bu dönemde çıkıyoruz. Bu dönemde çıkıyoruz ve tabii ki engeller olacak. İlla da engeller olacak ama huzur buluyorsunuz, mutluluk buluyorsunuz, evlilik buluyorsunuz, saadet buluyorsunuz. Eğer evlisinizse torunları, çocukları dünyaya gelebilir, mutlu edebilirler size. Yani bir mutluluk, saadet, huzur söz konusu. Ama tabii ki ufak tefek bir şeyler illa da engeller olacak. İlla da. Kova burcuna bakalım. Kovalar. Çünkü sizin burcunuzda Plüton en önemli, en çok siz etkileneceksiniz. En çok bakın. En çok siz etkileneceksiniz. Yıldız gibi parlayacaksınız. Bakın bir ay ve yıldız var. Ay ve yıldız var. Artık bütün gerçekleri göreceksiniz. Yani etrafınızdaki ne oluyor, nasıl oluyor, ne şeklinde oluyor. Yıldız gibi parlayacağınızı düşünüyorum. Korkmayın. Bakın korkular olmasın. Sizin içindeki korkular hepsi yok oluyor. Yani böyle sanki bir dumanlı bir günde gidiyordunuz. Artık bu duman erimiş, yok olmuş ve aydınlık, temiz bir döneme giriyorsunuz kovalar bence. Ve balıklar, balıklara bakalım. Sevgili balıklar. Bu sizsiniz. Aşk var, aşk var, aşk var, aşk var. Bakın. Artık aşka kapıları açıyorsunuz. Ama duygusal davranmaman gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu duygusal ve duygusal kararlar güvensizlik olabileceğini düşünüyorum. Bu duygusal davranışları bırakıyoruz balıklar. Zor ama bırakmak gerekiyor. Çünkü aşk var mı? Var. Mutluluk var mı? Var. Mutluluklar diliyorum.